Evet arkadaşlar, bugün bu kaçıncı video denemem? Üçüncü video denemem. Bir dost videosu çektim, üstüne başka bir video çekeceğim diye götümden ters damladı.
Ömer ne diyorsun seyircilerimize ya?
Ne var, izleyen mi var abi?
<laughs>
Çok havaya girme. Neyse evet, bugün Brawl Stars oynayacağız. Brawl Stars oynayan bir tarihi eser YouTuber'ız. Çift ben karakter seçeyim. Bakın Spike'ım da var ya. Sizin var mı ya? Sizin yok, ağlayın.
Ya oğlum ya yüksek kupa bir şey seç ya.
<laughs>
Sonra çok eksiyince sinirleniyorum.
Oğlum bilerek ölecek değilim, hadi. Ben yaparım.
Bu Dynamite falan bir şey seç. Ya da sen değil.
Kanka eğer kaybedersek ama fena olursun bak.
Tamam. Yeneriz Ömer, yeneriz.
Bak beş yüz beş
Ben kadar kupayım ne olacak? Ben de proyum.
beş yüz kupa seçtim kanka.
Ne?
beş yüz kupa seçtim.
E ben de dört yüz yetmiş yedi.
Tamam, benimki daha fazla o zaman. Kaybedersek ben sana kızacağım.
Ya Ömer ya.
Hadi bismillah. Allah'ın adıyla başladık. Kazanırız inşallah. Kanka inşallah olmuştur kanka. Daha yeni Mete girdi.
Ömer neden A F K?
Daha yeni Mete girdi odaya, videoyu dondurdum. Hayır. Bunlar videoya çıktı. Neyse hiçbir şey olmaz. İzleyen olmadığı için.
Yükleri al abi. Aha Ömer.
Oğlum bir şeyiz ya. Nasıl kazanacağız? Ben bir jetonum. Jeton muydu bu? Adını da. Ih. Hı? Ah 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 abi abi. Ah, ah! Beşinci olduk.
<laughs>
Hayır hayır. Hayır. Ee, sen onu çekersen abi.
Aa, istersen çekerim ben onu.
Öf ya, çok sinir oldum.
<laughs>
Altı eksi. Böyle böyle ağır çekimde böyle önüme zınk diye çıktı böyle altı eksi.
Bak böyle zor diye
Şu an videoda olup olmamam çok da umurumda değil ya.
Bak böyle
İzleyen yok abi zaten. O Ömer oyunda yazıyorsun, kanalım çıkmıyor.
zır. Bak böyle zır diye bir gitti.
Gözümün önünde böyle ağır çekim oldu.
Zır.
Hadi. Hadi beleşgil hadi. Ha, orasın.
Zır oluyor.
Aa, hayır hayır kanka kanka help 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 help. Ne ne?
Böyle altın kupa.
Kanka tamam.
Hayat gözlerinin önünde
Bak kanka birazdan kaybedeceğiz. Bir daha sinir olacağım ben. Yani lütfen.
böyle altın yavaş çekip zır diye bir koptu hesabından.
Ya abi.
Zır. Bak böyle bir kopuşu var.
Ben şu men diye çok gıcık oldum. Şunu öldürelim ya. S.
Deprem oluyor zannettim.
Ya öf. Ultiye otomatik bastım. Bunu atacak sandım. Buraya attı ya. Ee, on yük mü abi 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 özür dilerim. Ah, hadi hadi. Çok harika. Çok profesyonel.
Bak böyle yine.
Abi ah, hayır.
Gözlerinin önünde zır.
Kanka tamam sus, adam gibi videodayız ya, yeter.
Bak altı ettim böyle.
Ya tamam tamam anladık. Sanki sen beş eksi yemedin.
Böyle zır.
Ya oğlum hadi oyna oyna hadi. Ben de o...
Böyle hayattan sıyrıldı.
Ya ben de o karakteri açmak istiyorum da daha var benim ya.
Böyle zır.
Kanka bak oğlum bir sus, bir şey anlatalım hani bir video çekelim adam gibi yeter yani.
<laughs> Ya sanki izliyorlar, keyiften çekiyoruz.
Ne bileyim belki izlerler, kendimize Enes Batur sanalım biraz. Şimdi bunu Enes Batur izleyecek, bize şey yapacaklar.
Aynen ya. Havalara girelim.
İnşallah telif yemeyiz kanka. Enes Batur dedik ya.
<laughs>
Enes abim yapmaz, ben daha dün Enes Batur gerçek kahraman izledim. Enes abi iyi adamdır, gerçek kahraman o.
Bence eskiden daha iyiydi.
Yapmaz. Kanka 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 bak telif yiyeceğiz, sus.
<laughs> Pelin.
Gelmiş Enes abime laf atıyor, git buradan.
Gel buraya.
Enes Batur bir numaradır.
Bak böyle balonu şişirdim.
Enes Batur bir numaradır.
Enes abi bu videoların hali ne ya?
Tamam. Ya Doruk senin yüzünden.
Buradan Orkun Işıtmak'a da sesleniyorum.
Abi ne oldu size?
Ya Doruk bak senin yüzünden, senin yüzünden ciddiyim bak bize dava açacaklar, sonra başıma bela yiyeceğim. Sal beni.
Böyle altı
Deme kanka bir şey. Oğlum ne altı? yedi altı aldım. Oğlum bir şey deme, bir şey deme.
Tam bir şey değil ama böyle altı eksi göz
Ya hadi hadi hazırdı. Ya oğlum. İçine ya. Aa bu ne? Aa kamera açtım. Aa aa aa.
ne yaptı?
Kamera açtım kanka. Videoda kamera var. İyi. Evet.
Ömer hadi yüksek kupa bir şey seç ya.
Aa kameram. Aa dur. Kamera var diye hiçbir şey yapamıyorum. Stop it.
Ömer.
Stop it. Kanka dur. Heh, kamera gitti.
Ömer yüksek kupa seçsene.
Ya tamam dur ya. Kamera falan geldi daha yeni. Al sana yüksek kupa. E, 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 e.
Bak yine altı eksi böyle hayattan kopmuş.
Dur, kamera gelince oynayamıyor muyum? Bu ne kadar saçma bir şey. Kamera gelince oynayamıyorum.
Dur kötü karakter ya, düzgün bir şey seçeyim.
Işınlayıcı abi ne? Dur bakalım.
Bak şunu seçtim. Bak bu karakter Brawl Pass'tan gelmiş böyle yaşlı yaşlı.
Ha mı kamın ha mı kamın. Yazık lan bana.
Yormaya.
<laughs> Kanka oynama sen yorulursun. Sen bekle böyle ben halleder gelirim.
Tamam ben oynamayayım o zaman.
Hadi. Sen bekle. Oğlum şaka yapıyorum hadi. Çalış. Çalış lan köle.
Dur.
Ne var mister Beast'in köle şey mister Aa!
Ömer ben sınıf oldum yalnız. Oy, ay kaldım ya.
Neydi onun adı ya? mister Penguen miydi? Penguen miydi o? mister P. Heh mister P değil mi?
mister Pis. mister Pis kanka, mister Pis. Ya!
Sen kimsin ha?
Bak yaşlı başlı adamı yordun, ne oldu?
Boom! Kanka ben açtım kalkanımı. Bana ateş mateş edenin. Hadi bakayım. Sen kimsin? Sen kimsin? Git buradan. A o a o a o. Ya boşu boşuna aksesuar bastım. Üf, alın size.
Biz iki saattir şunu ateş ediyorum.
Ş- Abicim bakın bizi bir salın. Hoş hoş hoş.
Adam öldü.
Easy.
Ay Ömer hepsini çaldılar.
Oraya oraya git. Git. Geri dön. Hoş. Hoş.
Neyse ki ultimiz var, bir şey olmaz ya.
Hoş. Ulti ne oldu? Gitti ulti ulti. Kalmadı. Ya şu Nita'ya var ya.
Ama Ömer geri çekil azıcık, saklan oraya ya.
Ya sinir oldum şu Nita'ya sabahtan beri.
Benim sinirler dönüşecek. Aa, hala beş takım var olacak.
He ya. Hala he bir takım eledik kanka, bir takım eledim.
Ha, dört takım.
Kanka ben şöyle biraz gezeyim. Öf ya. Şuna patladım. Hadi.
Üç, üç.